Yapıyorum zaten ha. Herhalde. Mutlu musunuz kızınızı evlendirdim? Evet.
Heyecanlıyım. Life is beautiful. Ee,
İşte anlatayım, Dilara
gene geleceğim efendim.
annesi de benim halam ve eniştem.
Vazifelerini tamamladıktan sonra eğleneceğim inşallah.
İşte.
Yabancı değilsiniz. Evet. Evet.
Bunun sayesinde kaynana oldum.
Neden?
Kızına dua et de evlensin diye.
Ha, yakında anneanne de yapar beni o.
A- az kaldı.
Dünyanın en genç ve güzel anneannesi olmayı hedefliyorum.
Oy oy.
Nasıl?
On üzerinden on verdim korkudan.
Gerçekten beni bile şaşırttı yani.
Efendim.
Yemekler harika.
Anne hapur hapur yiyorsun zaten.
Bütün gün bir hiçbir şey yemedim sabah kadar.
Burada yemek yiyeceğim. Aa.
Dedin ya, fazla yemeyelim.
Aman nasıl yemekler? Nasıl yemekler diyorum. Şahane, evet.
Geldi.
En çok bu çekti kahrıma. En çok bu çekti değil mi anne sülalede?
Ne çekti?
Hülya bizden.
Aa işte değil, niye ben onu, o benim sağ kolumdu.